Hüzünlü Perde. Bir ömür tüketip camın önünde, hayatı seyirlik sanıyor perde. Siniyor yağmurlar göründüğünde, rüzgara ne çabuk kanıyor perde. Nice hüzünlere aşina sırdaş, geceye arkadaş, güne arkadaş. Camların canına kıyınca bir taş, zıpkın yemiş gibi kanıyor perde. Yüzünde bir gizem, ardında uzlet. Ayrılık insana nihai kısmet. Karanlık gündüzü yenmeye azmet. Derdimle dertlenip yanıyor perde.